Selam arkadaşlar. Bugün ayak bileğinden konuşacağız. Hadi başlayalım. Ayak ve ayak bileklerimiz günlük yaşantımızda çok sık travmalarla karşı karşıya kalıyor. Denge sorunu yaşayanlar, egzersizden uzak yaşam sürenler, yürüme sırasında dikkat etmeyenler ayak travmalarıyla çokça karşılaşıyor. Sporla uğraşanlar ki bunların başında futbol, kayak, basketbol, buz pateni gibi ayaklar için tehlikeli sporlar geliyor. Çok fazla ayak bileği kazaları yaşıyor. Günlük yaşam içinde kadınlar için topuklu ayakkabı giyme risk sebebi. İleri yaşta olanlar da çok fazla düşüyor ve çok sık ayak bileklerini burkuyor. Özellikle kemik erimesi olan ileri yaş hastaların buna çok dikkat etmesi lazım. Elbette iş ve trafik kazalarında da ayaklar çok etkileniyor. Ayak ve ayak bileğindeki bu travmalar eklemde burkulmaya, bağlarda yırtılmaya veya daha ciddi olarak kırık ve çıkıklara sebep olabiliyor. Ayağımızda bir travma meydana geldiğinde ilk aklımıza gelen soru kırıldı mı, çıktı mı yoksa basit bir burkulma mı? Sadece burkulma olduğunu düşündüğümüzde doktorlara çok sık başvurmuyoruz. İster burkulma, ister kırık, ister çıkık olsun. Modern ortopedik cerrahide temel amaç derhal tespit ve erken hareket olmalı. Bu videoda ayak bileğinizde burkulma, kırık, çatlak belirtilerini ve bu travmaların ne kadar sürede iyileşeceğini konuşacağız. Öncelikle en hafif yaralanma diyebileceğimiz ayak bileği burkulmalarından konuşalım. Ayak bileği burkulmasını nasıl anlarım? Ayak bileği burkulmaları ayağın içe veya dışa dönmesi sonucu bağların zedelenmesiyle oluşur. Ayak bileği burkulmasının belirtisi burkulmanın ciddiyetine göre değişiklik gösterebilir. Peki bu belirtiler neler? Özellikle etkilenen ayak üzerinde durduğumuzda ciddi ağrı meydana gelir. Ayak bileğinde hassasiyet oluşur. Şişme, morarma, hareketlerde kısıtlılık, ayak bileğinde gevşeklik, sertlik, ciltte renk değişikliği meydana gelebilir. Yaralanma anında patlama hissi veya sesi gelebilir. Peki tedavide ne yapıyoruz? Tedavinin şekli ve süresi burkulmanın yol açtığı zedelenmenin derecesine göre değişiklik gösterebilir. Ayak burkulması yaşayan kişilerin dinlenme, soğuk uygulama yapma, ayak bileğini bandajlama, ilaç kullanımı veya nadir olarak da cerrahi girişim tedavide tercih edilebilir. Ayak bileği burkulması ne kadar sürede iyileşir? Ayak bileği burkulmalarından sonra gelişen ağrı ve şişlik genellikle iki hafta içerisinde azalmaya başlar. Bu süre sonrasında hala ağrılarınız ve şişlikleriniz devam ediyorsa mutlaka bir ortopedi hekimine başvurmalısınız. Ağrılı dönem geçtikten sonra ileride ayak bileği eklem hareketlerinde kısıtlılık olmaması için ayak bileği hareketlerine ve egzersizlerine çalışmaya başlamak gerekir. Bu dönemde fizik tedavi desteği de alınabilir. Ayak bileği burkulmalarında iyileşme yüzde seksen doksan oranında gerçekleşiyor.
Ve cerrahi tedavi nadiren gerekiyor. Ancak bağların tamamen iyileşmesi dört altı haftayı bulabiliyor. Ayak bileği bağları tam iyileşmeden oluşabilecek yeni zedelenmeler bağların iyileşmesini olumsuz yönde etkileyecek ve ileride tekrarlayan burkulmalara zemin hazırlayacaktır. Tekrarlayan burkulmaların bir diğer sebebi ise kasların zayıflamasına bağlı kas dengesinin bozulmasıdır. Tekrarlayan burkulmalar ayak bileğinde güvensizlik hissine ve kronik ağrılara neden olabiliyor. Burkulma sonrasında iki ay geçtikten sonra şikayetleriniz hala devam ediyorsa doktorunuza tekrar görünmeniz uygundur. Bu süreden sonra hala yakınmalarınızın devam etmesi, eklem içinde kıkırdak hasarına, bağların gevşek bir şekilde iyileşmesine ve yumuşak doku sıkışmalarına bağlı olabilir. Peki ayak bileği çıkığı nasıl anlaşılır? Bir kemiğin eklemden ayrılması ve kayması ile çıkık oluşur. Hemen hemen vücuttaki bütün eklemlerde çıkık oluşabilir. Ayağın çıkıkları yaygın görülmez. Fakat potansiyel olarak sakatlayıcı yaralanmalar sınıfındadır. Yaralanmaların mekanizması basit düşmelerden motorlu araç kazalarına kadar değişebilir. Ayak ve ayak bileği kompleks bir yapıya sahiptir. Ayak ekleminde bir çıkma meydana geldiğinde genellikle ayak bileğinde ya da onun ötesinde karıncalanma ve uyuşma meydana gelir. Uyuşma ve karıncalanma hissiyle karşılaştıysanız çıkık meydana gelmiş olabilir. Özellikle ayak bileği kullanılmaya çalışıldığında yoğun acı meydana gelir. Şişme ve morarma görülür. Ayak hareketleri sınırlanır ve ayak bileğinde şekilsizlik gibi belirtiler meydana gelir. Peki tedavisi ne? Çıkık tedavisi, çıkığın şiddeti ve hastanın yaşı gibi bazı faktörlere bağlı değişiklik gösterebilir. Çıkıkta ilk tedavi, çıkık olan bölgenin dinlendirilmesi, üzerine buz veya soğuk uygulanması, çıkık bölgenin hafifçe yükseltilmesidir. Çıkık tedavisinde çıkığın yerine oturtulması gerekir. Bu kendiliğinden olabileceği gibi bir uzman tarafından da yapılması gerekebilir. Çıkıkta bandaj ve alçı yardımıyla kemik ve eklemin sabitlenmesi ve kullanımının kısıtlanması gerekebilir. Çıkığın neden olduğu ağrıların azaltılmasında ağrı kesici de kullanılabilir. Bazı ciddi kompleks çıkıklarda cerrahi tedavi de gerekebiliyor. Peki çıkık kaç günde iyileşir? Çıkık düzgün bir şekilde yeniden konumlandırıldığında genellikle birkaç hafta içinde tekrar işlev görecek ve tekrar hareket edecek hale gelir. Ayak bileğinde kırık olduğunu nasıl anlarım? Kırık kemikte bütünlüğün bozulmasıdır. Ayak bileğinin darbeye maruz kalması, çarpma ve düşme sonucu her yaşta görülebilir. Kırık bir ayağın en büyük belirtisi üzerine yük verildiğinde dayanılmayacak bir ağrı hissedilmesidir. Ayağın üzerine yük verildiğinde ciddi bir ağrı olup olmamasına göre kırık olup olmadığı anlaşılabilir.
Eğer ayak parmağı kırılmışsa kişi yürüyebilir ve çok ciddi ağrı da hissetmeyebilir. Ancak kırık bir ayakta yürümeye çalışmak çok ciddi acı verecektir. Eğer ayakta bileği saran bir ayakkabı varsa ayağa destek verdiği için ağrıyı maskeleyebilir. Bu sebeple çıplak ayakla yürümeye çalışmak daha doğru olacaktır. Ayakta şişme, morarma gibi yaralanma belirtileri görülebilir. Yaralı ayakta ve o ayaktaki parmaklarda şişlik görülür. Tabii ki ayakta açık yaralanmalar da meydana gelebilir. Peki kırık oluştuğunda tedavi nasıl oluyor? Eğer kırık kemikler birbirinden ayrılmamışsa alçılama yöntemiyle başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz. Alçı yerine giyilip çıkarılabilen alçı botları da kullanılabiliyor. Ancak kemikler birbirinden ayrılmışsa, ayak bileğinde şekil bozukluğu varsa cerrahi tedavi gerekli olabilir. Ayak bileği kırıklarının tedavisi her yaşta birey için zorlu ve önemli bir süreçtir. Bu nedenle tedavi sürecinin oldukça özenli bir şekilde planlanması gerekir. Ayak bileği kırığı ne zaman iyileşir? Bu sürenin hastanın yaşı, cinsiyeti, kırığın durumu ve tendon yaralanması olup olmadığına bağlı olduğunu söylememiz mümkün. Ayak bileği kırığı ister alçıyla ister cerrahi tedaviyle tedavi edilsin, tedaviden sonra en kısa sürede rehabilitasyon sürecine başlamamız gerekir. Rehabilitasyonda yapılacak egzersizler ve dokuların egzersizlere cevap verme hızı farklıdır. Elbette ayak bileği kırığının iyileşme sürecini etkileyecek faktörler var. Kırıkta parçalanmanın fazla olması, kırığın ekleme uzanması, sigara kullanımı, vücutta enfeksiyon bulunması, metabolik rahatsızlıklar, vitamin eksiklikleri gibi faktörler kırığın kaynamasını etkiliyor. Tam da burada kırığı kaynatan beş besin videomuzu buradaki i butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Peki biraz da ayak çatlaklarından bahsedelim. Kemik çatlaması, kemiğin kırılma olayının başlamış olup tamamen kırılmamış olmasıdır. Kemik tamamen kırılmadığı için ve kırılma olayı yarım kaldığı için çatlama meydana geliyor. Çatlağın kırığa göre farkı, yani anlaşılmasını belli eden özelliği, ilk darbenin alındığı zaman eğer kırık değilse, yani çatlaksa tam şişmez, daha sonra yavaş yavaş şişmeye başlar. İlk başta pek fazla şişlik olmadığı için çoğu kişi tarafından anlaşılmayarak dikkate alınmaz. Fakat şişlik ve ağrılar saatler geçtikçe artmaya başlayınca o zaman çatlama olduğu anlaşılır. Çatlak tedavisinde de aynı kırıkta olduğu gibi başlangıç tedavilere başlanır. Fakat kırığa göre çoğunlukla daha kısa sürede iyileşme meydana gelir. Tabii ki bu durumda kişinin yaşı önemli etkenlerden biridir. Ayak çatlaklarının iyileşme süresi ortalama dört altı haftadır. Bu süre zarfında çatlak olan kemik eski formuna kavuşur ve çoğunlukla sonrasında ağrı kalmaz. İlk zamanlar şişlik oluşan ve ağrı ortaya çıkan bölge tedavi süresi geçtikçe normale dönmeye başlar. Bugün size ayak ve ayak bileği ağrıları ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler.